Arkadaşlar, güvenli bir sürüş için emniyet kemerimizi takıyoruz. Bu arada araç 4 fren disk, 6 tane airbag bulunan bir araç. Dörtlü düğmesi gayet güzel bir konumda. Debriyaj da bayağı yumuşakmış bu arada. Araçta bu arada açık hava filtresi var arkadaşlar. Bayağı performanslı bir araç. 1.6 atmosferik olmasına rağmen araç gayet güzel. Bu arada yolumuz bozuk arkadaşlar. Yol sesi falan gelirse hani kusura bakmayın. Yol gerçekten bozuk ve araçta dediğimiz gibi önlerde başaran kaliber ve arkada 5,5 santimlik Eibach mevcut. Yani yaylardan dolayı biraz da tabi gürültü size gelebilir. Ama aracın gayet görüş açısı, aerodinamiği olsun, konfor olsun gayet güzel bir araç. 100 kilometrede araç gayet düşük yakıt tüketimine sahip. Zaten şu an araç LPG'de. Yakıtı şöyle söyleyeyim ben size. 100 kilometrede uzun yolda 25 kuruşa kadar düşebiliyor. Şehir içi de ortalama 30 kuruş falan. Tabi bu rakamlar LPG fiyatları 3.20'den falan olunca yakalanabiliyor.
Evet.
Ama tabi bazı istasyonlarda 3.80, 3.70 gibi rakamlar olabiliyor. Yani Orkun kardeşim, bu araçta bakım masrafları nasıl, nedir? Hani alınır mı, binilir mi?
Alınır bilinir, yakıt yok.
Yakıt yok.
Parça konusunda çok uygun.
Parça konusunda çok uygun.
Yani gençlerin sevdiği, elinden çıkarken peynir ekmek gibi satabiliyorsun.
Yani gayet piyasası da hızlı olan bir araç.
Yani piyasası hızlı olan bir araç.
Ya şey çok güzel. Hani araç 1.6 atmosferik bir araç ama böyle üst devirleri böyle sanki böyle dolu dolu bir araba gibi.
Evet. Eko modda şu an.
Şu an Eco modda.
Evet.
Yani Eco modda bu böyle.
Evet. Normal olmasına rağmen yani atik bir araç.
Çok güzel, çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Yani 0-100'ü de 9 saniye falan herhalde bu araç.
Evet, 9-9,5 saniye saat.
9-9,5 saniye. Siz buna bir KN marka hava filtresi kiti yapmışsınız.
Evet.
Aslında arkadaşlar hani açık hava filtresi diyorum ama aslında değil arkadaşlar. Yıkanıp temizlenebilen bu KN hava filtreleri var. Piyasada.
İstersen yukarı gidelim abi. Oradan olmak istedim. Devam edeceğim. Burada ışık var, ona dedim.
Soldan dönerim. Soldan döneriz. Hem bizim için daha güzel olur.
Aynen.
Yolda müsait.
Aynen.
Biraz arkadaşlar hem aracın performansını falan da denemiş oluruz. Yani ben aracı beğendim. Çok güzel ya. Yani şey yok. O FD6'daki gibi o konforsuzluk demeyeyim de hani yol sesi biraz daha minimalize edilmiş bu araçta. FD6'da bence daha çok yol sesi alıyor.
Bir IS'te daha çok
Tabii. Bir de biz buna komple kapıları, tabanı izolasyon yaptık ses yalıtımı için.
izolasyon malzemesi yapıldı.
Evet.
Ya gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi elinize sağlık.
Ayrıyetten ona rağmen yani onda çok faydası var yani.
Fayda var. Ne kadar kesti yani yol sesini, %20 diyebilir miyiz?
%20 %30 civarı kesiyor.
Çok güzel. Yani
Yani bu da büyük bir oran yani %20 %30 dediğimiz.
arkadaşlar yani bir FD7 aldığınız zaman ses izolasyonunu yaptırın arkadaşlar. Gayet güzel oluyormuş. Orkun kardeşim öyle diyor. Ben yaptırdım diyor. %20 oranında kesti diyor. Ve araç alçak olmasına rağmen. Yani gayet başarılı bir olan. Bu oranı yakaladıysanız çok güzel. Araç şu anda Eco modda. Eco modda bile arkadaşlar gayet araç seri. Yani biz bu moddan çıkınca araç acaba bize karşı ne yapacak? Yolda nasıl kaçacak? Ben bunu merak ediyorum yani. Yani 120-125 beygirlik bir araçtayız şu an. 1.6 atmosferik bir araç. Araç kaçıyor arkadaşlar. Yani istiyor. Hatta ben size de bir de şöyle yapayım. Örneğin arkadaşlar aracı 5. vitese attım. Şu anda 2500 devirde araç aşağı yukarı 90 km hızla gidiyor. Biraz daha hızlandığımız zaman şu an araç, bu arada arkadaşlar araçta 3 kişiyiz. Şu anda 3000 devire geldiğim zaman arkadaşlar araç 105 km hıza ulaşıyor. Ve ses yok arkadaşlar. Bu arada gelen ses görüntü kalitesini etkilemesin diye sunroof'un perdesini açtık arkadaşlar. Oradan geliyor. Yani çok güzel, ben çok beğendim. Şimdi bir de şeyi yapalım siz arkadaşlar. Bakalım hani ara hızlanmaları nasıl? Bir kalktığımız zaman nasıl gidiyor? Ne bileyim filtrede ses nasıl? Bir de size bunu çekmek istiyorum. Dediğim gibi unutmayalım. Araçta 6 tane airbag var. Ön 2, direklerde 2 ve koltukların yanında da 2 tane olmak üzere toplam 6 tane airbag'e sahip araç. Yani oturuş pozisyonu çok güzel abi. Çok güzel.
Şu an biraz hafif rampa.
Ve şu an hafif rampa tabii.
Normal 5. viteste sabit.
Evet.
Çok gözüküyor.
Yani arkadaşlar aracı 1.6 atmosferik değil, hani kötülemeyelim.
Evet.
Araç size şehirler arası çok uzun süreler 5. viteste gayet sizi taşıyabilir. Eco moddayız ve 3 kişiyiz. O zaman Eco moddan çıkalım mı?
Çıkalım.
Çıkalım. Çıkılsın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eco moddan çıktık. Önümüzde birkaç tane viraj var. Virajlardan dolayı pek basmak istemedim. Eco moddan çıktığımızda hani belli bir gaz tepkimesi var arkadaşlar. Araç biraz daha böyle bir çekiyor gibi sanki. Şu anda rolling tadında bir gazlama yapacağım size. Aracım şu anda 70 km hızda. 3. vites 2'ye çekiyorum.
2'de şu anda 4000 devirdeyim. 4500 devirdeyim. Hatta 4000'e düştüm. Arkam gayet müsait. Buradan sonrası yol müsait herhalde.
Tamam, şu köşeden sonra müsait.
Tamam. O zaman tekrar 3'e çekelim. Evet arkadaşlar, vites 3'teydi. Vitesimiz 3'teydi. Şimdi rolling tadında bir gazlama yapacağım. Hızım 47 km hızda. İkinci vites 3500 devirde ve gazlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar araç kaçıyor. Şu anda hızım anında 100'ü falan geçti yani. 120, 4, 138, 143, 146, 150, 165, 170 anında gördü arkadaşlar. Araç gayet güzel. Frenleri çok güzel. 4 fren disk. Ayrıyetten arkadaşlar bu FB7'de 4 fren diski yardımcı olarak da fren sistemleri kullanılmış. Yani önceki Honda Civic'lere oranla frenleri daha kuvvetli arkadaşlar. Yani bir Honda IS, bir VTEC 2'yi bindikten sonra buna bindiğinizde aracın sanki bir Volkswagen tadında olduğunu hissedeceksiniz.
Evet.
Bir Passat tadında, bir ne bileyim o Jetta tadında sedan bir araç olduğu gibi hissedeceksiniz yani. Gayet güzel. Ben aracı sevdim. Diyeceklerimiz bu kadar. Araç güzel. Test ettik, gazladık. Fena değildi araç. Bu arada Orkun kardeşimiz araca daha farklı şeyler de yapmak istiyor. Açık hava filtresi konusunda KN kapalı hava filtresi kitini almış. Temizleme kiti yanında. Ayrıca ne yapmayı düşünüyorsun Orkun?
Komple body kit yapılacak.
Komple body kit yapılacak.
Jantlar boyanacak, lastikler değişecek.
Jantlar boyanacak, lastikler değişecek.
Ayrıyetten filmler değişecek.
Filmler değişecek. Peki headers, düz boru kat iptali yapılacak.
Ufak tefek daha görünüşlerde yer kat iptali onlar yapılacak. Aynen. Onlar geldi, şu an bekliyor hatta.
Montajı yapılacak. Geldi parçalar.
Montajı yapacak.
Çok güzel.
Parçalar geldi. Bekliyor bakalım işte müsait olabilirsek biz de yeni geldik. Mustafa kardeşimiz de tek başına uğraşamıyor tabii her işte.
Tabi beraber yapıyorsunuz Mustafa kardeşimiz de.
Yani beraber yapıyoruz.
Bu arada Mustafa kardeşimiz de kamerayı tutan arkadaş bize yardımcı oldu. Çok sağ olsun. Zaten beraber biniyorlar araca da.
Aynen.
Alıyorlar, topluyorlar, yapıyorlar, biniyorlar. Gayet ben keyifli. Zaten çok uzun süredir de tanışıyoruz kendileriyle. Bana da bu aracı verdikleri için kendilerine de ayrıyetten teşekkür ederim. Ayrıyetten Instagram adreslerini de altta yazı olarak geçiyorum arkadaşlar. Aklına takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı, likelamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun.
Yorumlarda bir de yorumlara şu araca böyle de yapılabilir, şunları yapılabilir.
Evet. Tabii tabii.
İstedikleri araç varsa onları da yorumlara belirtebilirler.
Harika.
Yani şurası şöyle olsun dediğiniz bir yer falan varsa onlar da belirtebilir.
Aynen arkadaşlar. Bütün fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Honda ile kalın. Görüşürüz.
Şu anda videoda kayıtta. Yani mesela sen tut buradan.
Bir kere basacağım değil mi?
Şimdi bak bir deneme testi yapıyorum şu anda.
Tamam.
Geçiyorum buraya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Takip etmeyi, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Bugün Fethiye'deyiz. Hava çok güzel. Bugün size her Türk gencinin hayalini kurduğu FB7 kasa Honda Civic inceleyeceğiz. Araç çok güzel. 2012 model 40. yıl özel seri. Araç full paket. Koltuk ısıtmasına kadar var. Falan filan. Anladın mı? Böyle devam edeceğiz.
<laughs> Tamam abi.
Heh. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.